Türkiye'nin havalimanı sayısı son olarak hizmete açılan Rize-Artvin ile elli sekize ulaştı. Ancak Rize-Artvin'i dünya çapında üne kavuşturan husus deniz doldurularak inşa edilmesi. Böylece Ordu-Giresun'dan sonra Türkiye bu özellikte ikinci havalimanıyla dünya havacılık kayıtlarına geçmiş oldu. Son yıllarda Türkiye ile gündeme gelen deniz doldurularak inşa edilen dünyadaki diğer havalimanlarını ve teknik detaylarını araştırdık. Dünya genelinde birçok farklı coğrafi alanda havalimanları hizmet veriyor. Bunlardan bazıları da denize dolgu yapılarak inşa edilenler. Geçen hafta sonu hizmete giren Rize-Artvin Havalimanı, Türkiye'de Ordu-Giresun'dan sonra ikinci, dünyada altıncı meydan oldu. Temeli üç Nisan iki bin on yedide atılan Rize-Artvin Havalimanı'nda yüz milyon ton dolgu kullanıldı. Havalimanı üç bin metre uzunluğunda, kırk beş metre genişliğinde pist, iki yüz altmış beş metreye yirmi dört metre üç taksi yolu ile üç yüz metreye yüz yirmi metre, yüz yirmi metreye yüz yirmi metre iki aprondan oluşuyor. Havalimanında otuz bir bin sekiz yüz kırk yedi metrekaresi terminal ve V I P terminal binası olmak üzere mescit, teknik blok, kule, kurtarma ve yangın istasyonu, güç ve ısı merkezi, çok maksatlı garaj ve diğer destek binalarıyla toplam kırk yedi bin yüz otuz üç metrekare kapalı alan bulunuyor. Çay bardağı şeklindeki kulesiyle dikkati çeken havalimanı, yılda üç milyon yolcuya hizmet verebilecek. İlk etapta Rize-Artvin Havalimanı'na Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet tarafından İstanbul Havalimanı Sabiha Gökçen ve Ankara Esenboğa'dan günde üç tarifeli sefer yapılacağı açıklandı. Türkiye'de deniz dolgu yapılarak inşa edilen ilk havalimanı ise Ordu Giresun olmuştu. Yapımına iki bin on birde başlanan ve Mayıs iki bin on beşte hizmete açılan Ordu Giresun'da Rize-Artvin gibi yıllık üç milyon yolcu kapasiteli. otuz altı milyon ton taş doldurularak yapılan havalimanında üç bin metre uzunluğunda kırk beş metre genişliğinde pist yer alıyor. Ordu Giresun iki bin on dokuz yılında bir milyon altmış bin yolcuya hizmet verdi.
Japonya'daki Kansai ise dünyada deniz doldurularak inşa edilen ilk havalimanı olma özelliğine sahip. Ülkede havalimanı inşa edilebilecek alanın az olması nedeniyle Osaka Körfezi'ndeki yapay bir adaya havalimanı yapma fikri ortaya çıkıyor. Bugün Osaka, Kobe ve Kyoto'ya hizmet veren uluslararası havalimanı olan Kansai, denize yüz seksen milyon ton dolgu yapılarak inşa ediliyor. Anakaraya bir köprü ile bağlı olan havalimanı, Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte hizmete açılıyor. Depreme dayanıklı olarak inşa edilen Kansai Havalimanı'ndaki tecrübeler kendisinden sonraki birçok projede kullanılıyor. Japonya'da yine suni ada üzerine inşa edilen ikinci havalimanı olan Chubu Centrair aynı yöntemle kargo uçuşları için geliştiriliyor. Havalimanının yapımına iki binde başlanıyor ve iki bin beşte bitiriliyor. Japonya'da ayrıca Nagasaki, Kobe ve Kitakyushu'da denizin doldurulmasıyla inşa edilen havalimanları arasında yer alıyor. Yer sorunu nedeniyle deniz dolgusu teknolojiyle yapılan bir başka önemli havalimanı ise Hong Kong'da yer alıyor. Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde hizmete giren Hong Kong Havalimanı, Chek Lap Kok ve Lam Chau adalarının birleştirilmesiyle oluşturuldu. on iki virgül kırk sekiz kilometre karelik alan üzerine kurulan havalimanı, Guinness Rekorlar kitabına göre bugüne kadarki en pahalı proje konumunda. Hong Kong Havalimanı'nın yetmiş milyon yolcu ve dört buçuk milyon ton kargo kapasitesi bulunuyor.